Değerli milletvekilleri, 3600 ek gösterge diyor memura. Ya kardeşim, sayıyorlar şu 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 gruplara. Neden o gruplara? 4 milyon memura ek gösterge düzenlemesi yapmak zorundasınız. Yapmazsanız adaletsizlik olur. Biz burada teklif verdik. Hizmetlisinden şube müdürüne kadar adaletli bir şekilde biz burada kanun teklifi verdik. Ama kamuyu bilmeden, kamunun yapısını bilmeden herkese 3600 gibi ek gösterge ve bir algı yaparsanız altından kalkamazsınız ve yarın yapacağınız düzenleme çalışma barışını bozacaktır. Buradan uyarıyorum. Ama yapmanız bir şey vardı, doğru yapmanız gereken. Memurların ek ödemelerinin emekliliğe sayılması. Bunu yapabilseydiniz 3600'e ihtiyaç yoktu. Kimse 3600 peşinde koşmazdı. Bunu da biz dersimize iyi çalıştık. Size vereyim Sayın Bakanım. Gerçi sendikalar vermiştir ama bunu da lütfen düşününüz. Yine 4B. Ya öyle bir ucube ki 657'nin 4B'sine bir bakın. 4B'li öğretmen olur mu ya? 4B'li adliye çalışan olur mu? 4B'li memur olur mu ya? Olmaz. Ama ısrarla yaptınız. Sonra bunları 2011'de kadroya geçirdiniz. Bir daha geçirdiniz. Ama sözleşmeli çalışmaya devam ettiniz. Kamu barışını bozdunuz. Çakılı sözleşme, sağlıkta 7 çeşit sözleşme. Ne bu Allah aşkına ya? Ne bu? Kamu düzenini öyle bir bozdunuz ki içinden çıkılmaz hale getirdiniz. Sonra düzeltmeye çalıştınız. İşte 4C'yi kaldırdık dediniz, doğru yaptınız. Buradan söylüyorum Sayın Bakan. Hani dediniz ya SGK'da norm ve standart birliği. Vay ne güzel bir laf. Efendim Bağkur, SSK emekli sandığı kapsamındakiler çalışan emekli norm ve standart birliğine kavuşacak. Ne zaman? 2005'ten beri yasa çıktı, devam ediyor. Hani norm ve standart birliği? Nerede? Yani emekliler arasında norm ve standart birliği var mı? Memurlar arasında norm standart birliği, işçiler arasında var mı? Kendi hesabına çalışanlar arasında var mı? Nerede norm ve standart birliği? Hepsi hikaye. O zaman bu kanunları niye çıkarıyoruz uygulamayacaksak? Niye çıkarıyoruz?